Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanı çekiyoruz.
Nereye geldik?
Parka babam dişi gitti.
Evet, Ceyda bebeğiyle bugün parka geldi. Hadi gel bakalım. Arkadaşlara parkı gösterelim. Ceyda koşa koşa gidiyor. Bebekle kaydıraktan kayacak şimdi. Hangi renkten kayacaksın? Neredesin? Göremiyorum seni. Neredesin? Hadi kay bakalım. Mor renkten.
B.
Hangi renkten kayacaksın? Mor renkten mi? Bebek kaydı.
Bebek pastaydı.
Sırada Ceyda var. Hadi kay bakalım. 1, 2, 3. Ceyda da kaydı.
Ben de düştüm yere.
Şimdi hangi renkten kayacaksın?
Elektrik çarptı.
Elektrik mi çarptı? Neredesin Ceyda? Ben buradayım. Hadi gel bakalım şimdi. Yeşil renkten mi?
Aha.
Şimdi Ceyda yeşil renkten kayacak. Sonra bebeği file bindirelim mi?
Ne?
File bindirelim mi bebeği?
Bir tane daha binip salıncaklı sallanacağız. Sonra file bineceğiz.
Evet, hadi kaysın bebek. Hop.
Şimdi ben
Bebek düştü. Sıra Ceyda'da.
bebek kayacağız şimdi.
Evet,
Bebekle kayacağız.
şimdi bebeği buradan kaydır hadi.
Ne?
Kaydır buradan. Koy bebeği. Hop, bebek gitti.
Aa, anne.
<laughs>
Anne koyar mısın sen? Ben tutacağım onu.
Efendim mi? Tamam, hadi.
Al şuradan. Al bebeği.
Hadi sen tut. Bebek şimdi kayacak. 1, 2, 3.
Baba.
<laughs> Ceyda
Şimdi bebekle kayacağız.
hangi renkten kayacaksın?
Bundan.
Turuncudan mı? Hadi kay bakalım. Hadi kay bakalım. Bebeği kucağına al. Bebeği atma ama kırılır. Çabuk al onu. Hadi hemen al. Çabuk. Bebek yere düştü. Ceyda attı bebeği. Çabuk. Hadi koş. Yakala. Hadi al bebeğini.
Bir şey olmuş mu bebeğine? Ha?
Ya.
Olmamış mı? Tamam.
Konuşmuyor bebek.
Konuşmuyor mu?
Seni delemiyor anne.
Hadi şimdi bebeği salıncakta salla biraz da.
Çok büyüdük.
Bebeği salıncakta salla biraz. Olur mu?
Şimdi bebekle kalacağım.
Hadi bebeği kucağına koy.
Tamam.
Hadi 1, 2, evet, 3.
Sonra oturacak bebek.
Hadi.
Biz atıyorlar. Aa! Attılar bize.
<laughs> Hadi salıncakta sıra şimdi.
Sallanacağım anne.
Bir daha mı kayacaksın?
Evet, sonra salıncakta sallanacağız.
Hadi. Son kez mi?
Evet, son kez.
Hadi kay bakalım.
Bizi ettiriyorlar say anne.
1, 2, 3.
Aa, ettirdiler bize.
<laughs> Ceyda kaydı. Bana mı sallanacaksın?
Evet, böyle sallanacağım, hayır.
Bebeğini. Hadi ben seni sallıyorum. Hazır mısın?
Aa, ben korkuyorum.
<laughs> Düşüyordum.
Hayır, ben böyle yapacağım.
Diğer türlü otur. Diğer türlü otur, bebeğini de kucağına al.
Anne, bunu alır mısın?
Efendim. Sen yalnız mı sallanacaksın?
Evet.
Hadi sallan bakalım.
Ben böyle yapıyorum.
Ceyda salıncağa bindi.
<laughs>
<laughs> Şimdi bisiklete binelim mi?
Çok korkuyorum bundan.
Bisiklette kimse yok. Bisiklete binelim mi?
Anne, çok korkuyorum bundan ya.
Tamam, buna binmeyelim. Hadi gel bisiklete binelim.
Aa, bunu.
Tamam. Arkadaşlar insin, ondan sonra ona bineceksin. Sırayla.
Tamam.
Diğer parka gidelim mi?
Ne?
Diğer parka.
Aha.
Hadi al bebeğini.
Hadi bir daha pakatlalım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet, parka.
Şimdi öbür parka gidiyoruz.
Anne ama video pakatma.
Evet, videoyu kapatmıyoruz.
Evet.
Hadi koşalım. Burada da köpek var.
Hadi. Hadi sen de koş anne.
Ceyda parka doğru koşuyor arkadaşlar. Şimdi daha büyük, güzel bir parka gidiyoruz. Bekle anneciğim. Bak orada kedicik var. Kedicik de parka gidiyor galiba.
Hayır, gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Altına gitti. Arabanın altına.
Gitmiyor mu? Tamam. Bekle, bekle. Araba çıkabilir.
Gitmiyor ki. Araba yokmuş anne ya.
Yok muymuş?
Yok, baksana.
Hadi kaydıraklarda kimse yok. Bebekle beraber kay. Bir tarafta sen kay, bir tarafta bebek kaysın.
Evet.
Şimdi diğer parka geldik. Ceyda çıktı bile merdivenlerden. Hadi kay bakalım. Şimdi Ceyda bebekle kayacak. Hadi kay bakalım anneciğim.
Hadi bebek. Otur şöyle.
Bebek mi kayacak ilk önce?
Ne?
Bebek mi kayacak?
Evet.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi 1, 2, sen say anne.
1, 2, 3. Hop. <laughs> Aferin Ceyda'ya.
Ah, ben de düştüm yere.
Kalk kalk, düşme. Hadi salıncağa binelim. Bir tarafa bebek binsin, bir tarafa da sen bin. Hadi gel.
Bebek olduğu için.
Gel. Oraya arkadaş bindi. Gel biz buraya binelim. Gel. Ceyda gel. Ceyda.
Orada ben bilseydim ya. Burası çok pis.
Hı?
Burada böcek var bile.
Nerede böcek?
Bak. Küçücük.
Çok küçük. Hadi bebeği buraya koyabilirsin.
Bakayım buraya. Burası da pis ama.
Tamam, bir şey olmaz hadi. Nereye bebek biniyor?
Buraya.
Mavi salıncağa bebek bindi.
Ben buna bineceğim.
Turuncu salıncağa mı?
Bebek buna.
Tamam. Hadi salla bakalım bebeğini.
Ama çok çok hızlı sallayınca sonra ben çekil anne çekil.
Evet hadi.
Çok hızlı sallayacağım.
Tamam, çekildim. Bebek uçuyor.
Ay bebek yatsın.
Hadi sen de sallan şimdi. Sen de bin.
Bakayım çorabına.
Bak bakalım.
Çorabı düşmedi.
Düşmedi mi? Ceyda'nın bebeği uçuyor salıncakta. Düşecek bebek şimdi.
Düşmüyor.
Yavaş salla. Hadi sen de salla.
Tamam. Sen de bana böyle salla. Tamam mı?
Tamam. Ceyda da mavi salıncağa bindi. Hazır mısın?
Tamam.
Uçmaya. 1, 2, 3.
Anne bir salla bir beni.
Tamam.
Anne bebek daha yavaşlanıyor.
Evet.
Anne sallasana bebeğe.
Tamam.
Ben de sallanalım.
Ceyda bebeğiyle uçuyor. Ayaklarını bir ileri bir geri yap.
Tamam.
Bebek de sallanıyor burada.
Anne bebek gibi Benim de salla.
<laughs> Bay bay de arkadaşlara el salla.
<laughs> Ay neden bay bay ya?
Arkadaşlar görsün bay bay de.
Ya anne ya, yoksa kapatma ama.
Hayır kapatmayacağım. Arkadaşlara bay bay diyeceksin.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Kapatma ama.
Kapatmıyorum anneciğim. Bebeğini de vereyim mi?
Ne?
Bebeğini yanına.
Değişecek bebekle salıncakta.
Hadi. Bebeğini de kucağına al.
Hayır, değişecek bebekle.
Değişecek misin?
Evet. Salıncağı değişeceğiz. Bebeği buna bindireceğim.
Hadi bebeği ona bindir.
Arkadaşlar. Şimdi ben de sallanacağım. Sen de öyle beni sallayacağım.
Bebek düşecek şimdi.
Bebek düşmüyor bak.
Çok hızlı sallıyorsun. Hadi şimdi kaydıraktan kayalım.
Tamam ama ben de sallanıyorum.
Hadi sen de salla.
Sen de böyle salla.
<laughs> Hadi.
Salla.
Ceyda şimdi uçacak. Öyle yapmıyoruz.
Ya derdim derdim içimde dansını dansını ister. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
<laughs> Ben bir tane kız mutlu mutlu diyormuş.
Evet.
Ona dedim.
Arkadaşlara şarkı söyle bir tane.
Mutlu mutlu mutlu.
<laughs> Hadi şimdi kaydırağa gidelim. Hadi kaydırağa gidelim. Hı?
Dur dur dur.
Kaydırağa gidelim mi?
Evet. Anne ben bak ben durdurabiliyorum.
Aferin sana.
Bebeğim sen.
Hadi bebeği de alalım. Kaydırağa gidiyoruz şimdi.
Ben sen.
Bebeği sarıdan mı kaydıracaksın?
Onu bu ne? Bu ne?
Ne var orada? Bir şey yok anneciğim, o küçücük bir şey. Tamam bebeği kaydır hadi. 1, 2, 3, bebek gitti.
Buradan kayacak bebek. Ben buradan kayamam.
Sen de kırmızıdan kay hadi. Hadi kırmızıdan kay.
Ceyda hadi kay anneciğim. Ceyda şimdi buradan kayacak arkadaşlar. Hadi kay bakalım.
Anne bebeğime verir misin?
Bebek de mi kaysın?
Evet.
Bebek de kayacak şimdi.
Evet ya.
Hayır, atarsan kırılır. Bir daha çekmem. Getirmeyiz bir daha. Hadi. Kaydıraktan kayacak. 1, 2.
Anne dur.
Hazır mısın?
Ben de kayacağım.
Hazır değil misin?
Hazır değilim ben.
Tamam, hadi. Ters mi kayacaksınız? 1, 2, 3. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Bebekle ters kaydık. Hayır ya.